yüz seksen ikinci sorumuz. Evet, beş farklı araç var. Yanında bilgilendirme panosu üslü ifade yazmaktadır. Yukarıda gösterilen araçların fiyatı aracın yanında bulunan panonun haricindeki diğer panolarda bulunan üslü ifadelerin T L cinsinden toplamı kadardır. Şimdi arkadaşlar bunları ilk önce biz e, her birini beşin kuvveti şeklinde yazalım. yirmi beş üzeri on dokuz ne demek? beş üzeri iki üzeri on dokuz, beş üzeri otuz sekiz. Yazalım buraya beş üzeri otuz sekiz. E, buraya baktığımızda yüz yirmi beş, beşin üçüncü kuvveti üzeri de on üç, beş üzeri otuz dokuz burası. E, altı yüz yirmi beş, beşin dördüncü kuvveti üzeri on iki, o halde beş üzeri kırk sekiz. beş üzeri kırk sekiz. E, buraya baktığımızda beşin karesi üzeri yirmi bir. Bu da ne yapar? beş üzeri kırk iki yapar. Şimdi arkadaşlar soruyu iyi anlayalım. Soruda bize diyor ki e, bu panoda e, yazan üslü ifade yazıyor. Bu pano, e, bu aracın yanında bulunan panonun haricindeki diğer panolardakilerin toplamı diyor bize arkadaşlar. E, bize aracın fiyatını veriyor. O halde biz burada en küçük olanı bulursak, en küçük olan hangisi bunlardan? E, baktığımızda beş üzeri kırktı, beş üzeri otuz sekiz. En küçük olan bu arkadaşlar. O halde bu aracın fiyatı için diğerlerini toplayacağımız için en büyük yani en pahalı olan araç hangisi olur? B aracı olur. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.